Ne oldu? Ne oldu? Tamam al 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 tamam al. Heh.
Yapma!
Tamam kızma.
Yapma!
Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Azra ile birlikte sürpriz yumurta atacağız. Değil mi Azra? Göster bakalım sürpriz yumurtayı. Azra. Evet. Açalım mı onu annem?
Açayım.
Hadi açalım bakalım. Ah, şöyle biraz açarken de zorlanacağız. Evet arkadaşlar, biz Azra ile açtık sürpriz yumurtamızı.
Açacağız bunu anne.
Evet, aç bakalım.
Açamıyorum.
Açtık. Hii, neler çıktı Azra abi?
Ama yapmıyor. Bir de üstünde arama oyunu var. Bir de mavi oyun hamuru var.
Evet, böyle gösterelim. Ver bakalım. Evet arkadaşlar, içinden kırmızı çıktı. Azra'nın dediği gibi mavi bir oyun hamuru çıktı. Böyle çok tontiş kalıplar çıktı, değil mi Azra? Azra bu at mı?
Aç. Evet.
At, evet at arkadaşlar. Bu neymiş?
Bak dayı.
Aa, tavşan Azra.
Tavşan.
Tavşan. Yap bir daha.
Tavşan. Tavşan.
Evet tavşan tavşan. Bu ne? Bu da at. Aa, bu da zürafa. Bu ne?
Bir şey yazmış.
Bu ne Azra?
At anne, at, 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 at anne, at anne.
Bu ne kız? Azoş. Evet, açalım anneciğim onu. Oyna bakalım biraz. Hmm.
Ayıp yaptım şeklinde bunu da.
Al bakalım. Kırmızı, değil mi?
Annesi, evet. Ah, benim babası. Selam.
Mavi.
Oynamıyor.
Pembe, çok tatlı pembe arkadaşlar. Böyle gö- gö- göstereyim size. Yeşil var.
Battı bu, battı elime. Bunu istemiyorum, bu battı elime.
Ha, bu battı mı? Bunu ablaya verelim o zaman, olur mu?
Ne yapayım?
Bir de sarı mı var Azra?
Hayır, elime battı bu da.
E, ama öyle batıyor demek ki Azra.
Hadi ya. Anne bunu.
Oyun hamuru ya, eline batması gayet normal.
Anne bunu.
Evet.
Bunu açsana.
Aç çıkartayım içinden. Al. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ay çok güzel. Ne oldu? Ne oldu? Tamam al al al. Tamam al. Heh.
Yapma!
Tamam kızma.
Yapma!
Tamam kızma al. Al. Yapmadım. Ben böyle yapayım. Al bakalım sen. Hı. Onu kendin çıkar.
Ay ne kızdı bana. Azra niye kızdın bana? Ben sana çıkarayım diye uğraştım. Neden kızdın bana? Barıştık mı? Barıştık mı? Ver bana. Tamam yapmayacağım öyle söz. Al bakalım. Hı. Tamam şimdi yapmayınca kızmadın değil mi Azra bana?
Düşmedim.
Tamam kızmadın. Barıştık değil mi?
Bu ne?
Ay çok güzel. Evet oyun hamuru bak bakalım yap da görsünler.
Ama yapamıyorum bunu.
Yapamıyor musun? Elinle böyle yap. Benim yaptığım gibi. Hmm. Ay çok güzel oldu oyun hamuru. Ah öyle yap evet. Bas bakalım şekli de. Aman çok güzel oldu şekil değil mi Azra? Hmm, ne güzel oyun hamuru ya. Çok güzel çıktı içinden değil mi Azra? Ay onu da öyle yaptın. Aferin benim kızıma. Evet. Evet arkadaşlar şu an ne yaptın Azra bakayım ne o?
Dersen?
Tavşan. Nasıl yapıyordu tavşan? Tavşan tavşan tavşan. Değil mi Azra?
Ana bastı mı?
Olmuş olmuş güzel olmuş aferin. Bak çıkmış tavşan.
Olmamış. Tutmamış.
Çıkmamış mı kızım?
Tutmamış.
Tamam olsun çıkmasın boş ver.
Tipa tipi.
Çıktı göster böyle. Evet size tavşan. Alın size tavşan da anneciğim.
Aynı şey. Yani
Kanalıma videoma hoş geldiniz de. Beğeni yapsınlar mı?
bunu da dışarıdan aldım.
Evet. Beğeni yapsınlar mı?
Beni yapsınlar.
İzlesinler mi seni?
Şimdi
İzle, izleyin beni de.
denesin.
Beğenin de de. Böyle kızıyorum arada de. Olabilir de. Bebeklerde oluyor de. Değil mi Azra? Tamam. Ay ne güzel oldu Azra baksana. Değil mi? Neyse konuyu tatlıya bağladık hemen.
Burada oynamıyor var.
Evet orayı da oyun hamuru yapmış. Her yeri çizmişsin zaten.
Hadi
Evet. Olsun boş ver senden kıymetli mi? Sileriz geçer.
İşte.
Geçmezse de yenisini alırız sonra. Büyüyünce. Olur mu?
Hmm, ne güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, Azra boyuyorsunuz oyun hamuruyla oynuyor. Evet, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Değil mi Azra? Görüşürüz arkadaşlar de. Ben oyun oynuyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Ben oynuyorum. Görüşürüz.